Oh, lan kamerayı da vurduk. Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz MacBook Pro olacak. Siyah rengi ve ee, kutusunu şöyle bir gösterelim diyeceğim de kutusunda hiçbir şey yazmıyor. Yani sadece şeyleri var. MacBook Pro yazıyor altında, üstünde, yanında da şu logo var bir tek, o kadar yani. Onun dışında kutusu böyle. Ee, altındaki bantlarını ben hoppa çıkartmıştım zaten. Onun için direkt çekiyoruz. Bu videoda çok bir şey anlatmayacağım. Cihazın özelliklerinden falan öyle çok detaylı bahsetmeyeceğim. Sadece kutusunu açalım sizlerle birlikte. Onun da videosu gelecek. Şurası yırtılmış ufak bir. Bunu şöyle kenara alalım. Kutuda başka ne var? Kutudan şöyle upuzun bir kablo çıkıyor. Şarj kablosu. Ve şu Apple Designed in California yazısı çıkıyor. California man. Ve kocaman bir adaptör çıkıyor. Tabii kocaman değil de benim bir tane oyuncu laptop var. Onun adaptörü böyle iki katı bunun da. Bu küçük yani. Bunda yine de büyük ama. Evet, kutudan başka hiçbir şey çıkmıyor. Evet, çok hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ekran neden açık diye sormayın. Az önce video çekiyordum ki video kaydı yine durmuş. Neyse. Şundan bahsediyordum. Ben az önceki video kesilmeden önce ekranın bu çerçevesinin bu kadar ince olması benim çok hoşuma giden bir özellik bu laptoplarda ve yani kalın olduğu zaman kafayı yiyorum. Neyse ki bu laptopta da öyle değil. Hazır ekrandan konuşuyorken şunları da söyleyeyim. Ee, ekranımızda Nano Texture adı verilen bir özellik var ve bu bu özellik sayesinde şu anda benim odamda bir sürü ışık var ama hiçbiri ekrana yansımıyor. Ki bunu da şöyle gösterebilirim. Tabletin ekranında mesela böyle bir özellik yok. Tamamen cam gibi bir ekran ve e, gördüğünüz gibi tüm ışıkları yansıtıyor şu anda ekrana ama Apple'da, yani MacBook'ta böyle bir özel, yani bu özellik sayesinde hiç ekrana ya, ışık yansımıyor. Ki bu özellik benim çok sevdiğim bir özellik. Çoğu gaming laptop ya da gaming monitörler bunu kullanıyor zaten ve yansımaları sıfıra indiriyor neredeyse. Yani tam sıfır değil, yine de görüyorum ama bu beni rahatsız eden bir şey değil mesela şu an. Eğer tabletteki gibi olsaydı kafayı yerdim bu arada. Ama iyi yani, gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ekran çözünürlüğünü de şu aşağıya yazacağım. üç bin dört yüz elli altı iki bin iki yüz otuz dört olması lazım. on altı inç bir ekran ve kalitesini gerçekten çok beğendim. Ee, bu laptopta hazır beğendiğim şeylerden <laughs> bahsediyorken şunu da söyleyeyim. Ben hoparlörlerine bayılıyorum bu laptopun. Gerçekten çok iyi bir hoparlörü var. Ben müzik dinlemekten çok keyif alıyorum. Dinleyin.
Yeni bir şarkıda göstereyim, başka bir şarkıda. Sesleri çok temiz veriyor ve üç yüz altmış beş e, surround artık neyse özelliğin ismi şu an aklımda değil.
Chasing shadows, fighting battles.
Onu çok iyi yapıyor.
I've been on my own for a while, let them say I'm doing better. I've been, I've been on the road, oh, I made it through. It's like I'm chasing the sun, and all my fears on the run. Can take my freedom, now you can take my freedom. It's like I'm walking on water, and all my fears don't even matter. Listen to my kingdom, and you can take my freedom. It's like I'm chasing the sun, and all my fears on the run.
Gördüğünüz gibi ses kalitesi gayet yeterli ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Sadece basları çok değil. O da yani normal. Laptopta da o olmasın bir zahmet. Çok fazla böyle sağlam bas hissetmiyorsunuz ama dediğim gibi ben şarkı dinlerken bayılıyorum yani buna. Çok iyi bir ses kalitesi var hoparlöründe. Ve dediğim gibi o üç yüz altmış beş ses olayını çok iyi veriyor. Bir anda böyle sağdan soldan böyle enstrümanlar çıkıyor, giriyor. Çok güzel, çok keyifli bir <laughs> müzik dinleme olayı yaşatıyor yani size. Ee, onun dışında hemen donanımdan bahsedecek olursam da donanımı M dört Pro çipi var bunda Apple'ın. Ve e, bir terabayt hafızası ve kırk sekiz gigabayt RAM'i bulunuyor bu cihazın. Ve şu anda performansından bahsedemeyeceğim çünkü cihazın performansını test edecek bir şey yapmadım şu ana kadar. Daha cihaz yerinde bir gündür falan duruyor ve çok bir şey yapmadım yani. Onu detaylı videosunu çekeceğim. Performanslarından falan her şeyinden bahsedeceğim. Sizin de yorumlarınızda sorularınız varsa onları tabii cevaplayacağım ama e, YouTube diğer videoya da koyacağım onları. E, böyle bir video daha gelecek. Bunun detaylı performansını anlatacağım bir, deneyimlerimi anlatacağım bir video daha çekeceğim. Hop. Burada videoyu çok kısa bölüyorum çünkü ben <laughs> videonun devamını burada çekmeyi unutmuşum. Çünkü depolama alanım bitti. Oley! Neyse, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bir sorunuz varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım tüm sorularınızı. Ve eğer cevaplamazsam da zaten bunun detaylı videosu geldiği zaman büyük ihtimalle orada yer vereceğim. Ee, ama dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve kanala destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.